Şimdi okulumuzu turlarken iki tane arkadaşla denk geldik. Gerçekten çok iyi oldu onlara denk gelmem. Çünkü ilk izlenimleri aktarmalarını istedim onlardan. Şöyle kısaca arkadaşlarımızı tanıyalım isterseniz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Mert, soy ismim Eroğlu. Burada beden eğitimi öğretmenliği okumak için geldim. Kayıt oldum.
Hı hı. İlk öğrencilerdensin, yani ilk defa kayıt oluyorsun.
Evet, ilk öğrencilerden. Aynen. Evet.
Ben Burak, soyadım Çelik. Ben de aslında Sinop Üniversitesi'nde okuyordum. Buraya yatay geçişle geldim. 1,5 sene önce kadar. Şeyden dolayı geldim ben, atanma durumu oldu.
Hı hı, eğitim dolayısıyla.
Ondan dolayı. Aynen.
Peki kampüsümüzü, üniversitemizi nasıl buldunuz? Şehrimizi nasıl buldunuz? Ben bunları merak ediyorum açıkçası. Çünkü sizin ilk izlenimleriniz bizim için çok önemli.
Evet.
Ben şehir güzel aslında ama biraz daha Erzurum'a göre küçük.
Hı hı.
Ama güzel. Kampüs de iyi. Şeylerde daha fazla göremedim ama zamanla artık göreceğiz.
İnşallah. Peki yetenek sınavı zorlu muydu sence? Diğer şehirlerde denedin mi?
Yetenek sınavı diğer şehirlerden bayağı zor bence.
Hı hı.
Yani bu kadar niye zor bilmiyorum ama diğerlerinden bayağı zorluydu.
Öyle mi?
Aynen.
Nerelerde girdin? Onu arkadaşlar.
Erzurum'da girdim de burada girdim ben. Burayı kazandım.
Hı hı.
Erzurum'daki de henüz belli olmadı ama Erzurum'dakinden daha zor yani.
Anladım. <chuckles> Şimdi soracaklar nereye göre zormuş, ona göre gidelim ya da gitmeyelim diye. Peki yatay geçiş aslında sanırım sen pandemi dönemine denk geldin.
Evet, pandemi döneminde atanma gerçekleşti zaten.
Hı hı. Çok fazla gözlemleyemedin ama sanırım şehirde kaldın, yani şehirde yaşayabildin.
Şehirde kaldım. Ben çok gelip gidemedim zaten pandemiden dolayı. Uzaktan eğitim oldu.
Hı hı.
İşte yani pek göremedik burayı. Sadece kayıt için geldik.
Okulumuzu ilk defa gördün o zaman.
Evet.
Senin için Sinop Üniversitesi ile böyle bir kıyaslama yapacak olursak nasıldı?
Yani Sinop Üniversitesi biraz daha buraya göre gelişmiş değildi. Burası biraz daha böyle toplu bir de. Belli bir kampüs falan belli bir yeri var.
Hı hı, daha düzenli.
Orada böyle biraz daha böyle parça parçaydı. Şehrin içinde böyle ayrılmış.
Hı hı.
Yani tek tük binalar halinde öyle bir şey vardı.
Aslında bizim de 5 tane kampüsümüz var. Bu bizim en ana ve büyük olan kampüsümüz.
Hı hı. Yok canım, burası gene büyük Sinop'a göre.
Evet, çok iyi o zaman. Başka eklemek istediğiniz burayı tercih etmek isteyen şehir yapısıyla, üniversiteyle gelmek isteyen arkadaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
Şu an için biraz erken ya. Yani sosyal olanakları falan da çok göremedim. Yani eğitim kalitesini de pek bilemiyorum.
Hı hı.
Yani
Yani senin için aslında zaten zorunlu bir tercih olmuş sanırsam.
evet, benim için öyle oldu.
Ben de pek yaşayamadığım için tam bilmiyorum ama zamanla göreceğiz.
Umarım uyum sağlayabilirsiniz.
<laughs> Umarım.
Eğitim hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim.